Evet sevgili çocuklar, konumuz Çanakkale. 18 Mart dünyanın en kanlı savaşlarından birisine şahitlik etmiştir. Evdeki hesap çarşıya uymaz derler ya, Çanakkale'de öyle bir direnişle, öyle bir müdafayla karşılaşıyorlar ki neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Çanakkale zaferi yüreğinizde nakış nakış işlemeniz gereken bir konudur. Unutmayın, çünkü geçmişini bilmeyen, unutan geleceğini asla ama asla inşa edemez. Ve bu ülkenin geleceği de sizlersiniz çocuklar. Sizin yaşlarınızda 15 yaşındaki, 14 yaşındaki çocuklar cepheye gittiler ve vatan müdafası için canlarını verdiler. Çünkü bir kilometre sonrasında köyler başlıyordu ve düşman oraya geldiği zaman insanlarımızı acımasızca öldürecekti ve emellerine ulaşacaktı. Ama ne oldu? Birileri çıktı ve bu mücadele için bir direniş başlattı. Ne dedi Mustafa Kemal? Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Ta şuranızda derinlerde hissedeceğiniz muazzam bir söz. Metrekaresine yüzlerce merminin düştüğü, mermilerin havada birbirine çarptığı bir savaşta dünyanın en büyük donanmasına karşı savaş veriyorsunuz. 250 binin üstünde şehit verdik. İnanılmaz bir rakam. Evet, tarihinizi ve nereden geldiğinizi hiçbir zaman unutmayın. Ne diyordu Mehmet Akif? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Yani şehit kanlarıyla sulanmış bu vatanın toprağının kıymetini bilin. Yeni nesilmiş, Z kuşağıymış, falanmış filanmış fark etmez. Çünkü düşman geldiği zaman kapıyı kibarca çalmıyor. Kırarak giriyor. Ve hiç kimseye sormuyor. Sen Kürt müsün, sen Laz mısın, sen Çerkez misin, sen Türk müsün? Allah'ın kuluna sormuyor. Şimdiden sorumluluklarınızı yerine getirin ve ülkenizi en güçlü, en iyi hale nasıl getiririm onun mücadelesini verin. Evet, sonuçta düşman geldi, kapımıza dayandı, boğazımıza dayandı ama biz Türk milleti olarak ne dedik? Çanakkale
Geçilmez!
Çanakkale Çanakkale Evet, teşekkürler çocuklar.
Geçilmez! Geçilmez!